Evet, bir minik Mia özel editimiz var efendim.
Ya aslında ben yoğurt
Ah merhaba. Buradan geçtiğini gördüm de. Buradan geçtiğini... Telefonum yok ama. Şuraya bakıp çekilsek olur mu?
Dönem vardı öyle şeyler ya. Üf.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Sağ ol, teşekkürler.
Alıştıklarında çünkü sinir krizi.
Ne oluyor lan?
Gerizekalı. Ne yapıyor Mia? İşiyor musun? İşiyor musun? Gözümün içine bakarak işiyorsun.
He, ne oldu ki?
Gözümün içine bakarak işeme. Ya.
Başka nasıl işleyecekse sanki.
Batuhan. Ne yapıyorsun?
Peki benim yana yakıla bağ... <laughs>
Tıpık tıpık tıpık.
Benim Batuhan'ı çağırmam hemen.
Yapma aşkım. Kır anneciğim, kır onu. Kır. Yok et onu. Yok et, o yok edilmesi gereken bir canavar çünkü. Yapma kız, pahalı o mikrofon. <laughs> Allah'ım ne? Kurban
Anlatamıyorum ya. Şu hayvanlara bir anlatabilsem şunların fiyatlarını bence yapmayacaklar.
olurum, yapma hayatım, yapma.
Ya atmayacağım. Mia'yla sabır sınavı değil mi şimdi?
Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel atmayacağım, gel. Gel ya, atmayacağım, gel gel. Oy oy oy. Ay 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 ay. Sokağa atacağım. <laughs> Ya atmayacağım derken.
<laughs> Atıyor değil mi gerçekten?
Koltuğuna geçer misin? Ya gelme ya. Bak burası, bak burası benim yerim. Burası senin. Ya bak, bak burası senin yerin.
<laughs> Bir girmiş çıkmış efendim drop'umuz. Bir girmiş çıkmış. Bir böyle şey yapmış, hop selamünaleyküm ben buradayım haberiniz olsun demiş ve gitmiş.
Orası, burası benim yerim. Orası senin yerin.
Bir de şerefsiz oturmamı bekliyor ya.
<laughs> Burası senin yerin. Evet. Burası benim. Benim.
Kim o gülenler? Kim o? Bak şimdi yakalıyorum. Lumosçu, Mirisana, Vel bilmem ne görüyor musun? Beko, ha, Öykü Yağmur yazdım seni de. Duru Muslera görüyorum. Halit Ertürk, Pqueen'in kurabiyesi. Strong değil mi lan o? Evet o. Evet o. Seni de gördüm klip. Elif'in. Bak hepsi gülüyor görüyor musun? Görüyor musun? Hepinizin alıyorum adını teker teker. Bak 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 bak. Bak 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 Antep'e bak Antep'e.
Chatte de linkini paylaşayım. Bildirimlerimi de açtım. Yeni video attıkça izlemeye de çalışırım. Şöyle size de linkini vereyim efendim. Buyursunlar. Gidip bir bakabilirsiniz siz de isterseniz. Ümit Besen yok mu klibinde? Ne yapıyor Mia?
<laughs> Ya hadi işedin anladık, tamam mı? Hadi işedin. Koku bırakmak için yaptın, onu kesinlikle anladık. Tam kadraja gireceğin şekilde. Bak tam yani kamerada gözüken iki yer var zaten sadece. Bir o taraf bir bu taraf, yani biraz arkaya yapsa gözükmüyorsun. Tam o noktayı bularak, milletin gözüne sokacağın noktayı bularak ve götünü kameraya dönerek nasıl kaka yaparsın? Ya bunu nasıl yaparsın? Hesaplıyor ya. Gece yarıları yüksek ihtimalle uyanıyor. Halının üzerinde sürünüyor. Böyle bir etrafa bakıyor ediyor. Sonra kendisini yalıyor. Ardından ertesi günle işeyeceği ya da kakasını yapacağı yeri işaretleyip bilinçli olarak oraya yapıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Gerçekten sinir krizi geçirmişim. Ve hiçbiri farkındaysanız küçük ekrandayken olmuyor. Hep o büyük ekrandayken, hep koca ekrandayken oluyor. Hiçbir zaman bu ekranda olmuyor. Dünyanın en iyi şarkısı. Bitti. Çok iyi şarkı.